Arkadaşlar kaşıkla tünel kazıyoruz. Gün on dört.
Part on dört.
Gün on dört. Böyle bayağı genişlettik.
Videoda çok belli olmuyor ama dizime geliyor arkadaşlar.
Evet, bayağı derin.
Çık bir, ben bir bacağımı koyayım kanka. Ne kadar olduğu belli olsun.
Senin terliğin var ama.
Bak dizime geliyor yani. Ben bir de bir altmış bir yetmiş.
Tamam kanka. İnandım ha.
Biraz ıslattık. Onun geçmesini bekledik.
Sait bir Sait seni tutayım.
Part on üçte demiştik arkadaşlar.
Islatacağız demiştik.
otuz saat ıslaklığın yani suyun geçmesini bekledik.
Arkadaşlar bir tane tahta vardı.
Tahta değil, mermer, mermer.
Göster bak. Mermer mi tahta mı artık neyse
Aa bak burada.
Aha, aha şu.
gitti.
Aman
Mal. Bak mermer. Tahta kırılır mı?
Bir saat onu çıkartmakla uğraştık. Gel.
Tek parçaydı da bu gerizekalı kırdı.
Ben ışıklıyım bu arada. Akşam olduğu için.
Evet, ışığımız.
Ben
Ya beyler şuraya bir baksanıza anasını ya. Şuraya
Videoda belli olmuyor.
ver ben tutayım.
sıçmışlar ya.
Şey sen şey. Çünkü burada sularımız var. Burada Sait Taş. <laughs> Burada Selim Baba Piro var.
Şurada betonumuz var.
Burada kumlarımız var.
Pro Gamer.
Burada ben Sikko, amımın düdüğü var. Burada kedi var. Burada yine bu var.
Geldi.
Burada bu var.
Kedi şeyle kovalıyor.
Devam ediyoruz arkadaşlar. Az önce bir talihsiz bir olay oldu. Dökme, dökme, dökme.
Çekme.
Dökme. Dökme. Işığı tut sen.
Gidiyorum ben ya.
Ya siktir git.
Dökme oğlum. Evet arkadaşlar, video bu kadardı.
Lan bugünlük bu kadar amına.
Görüşürüz. Bay bay.
Vay vay. <laughs>